Şu buradayken şu kapıları aç da şu camları bir silelim. Camlar çok kötü. O yükseklik böyle durmayacak değil mi? Ayarlayacak.
Evet, Bodrum Yalıkavak'taki FRY asansörün yapmış olduğu bu villa tipi asansörümüz müşterimize hayırlı olsun. Şu anda teslim ediyoruz kendilerine. Çalışır vaziyette. Güle güle kullansınlar. Sürekli zaten servisinde FRY asansör olarak servisinde veriyoruz. Verdiğimiz ürünün arkasındayız. Evet. Şöyle gösterelim.